Önce Sevin Seçkin yazmış. Selam abi. Selyam yazsa da selam diye okuyoruz. Ali Hocam, Mikail, Devran, Mehmet Usta, Yener Duman. Efendim selamlar. Ben transfer istemiyorum şahsen. Çünkü acele edip Ahmet Nur Çebi gibi sakatları getirmesinler. Sezon sonu adam akıllı çalışıp da getirsinler diyor Yener. Beytullah, selam abi, yayınlar var mı güzel gelişmeler? Evet. Kenan Güngör, selamlar güzel abi. Kızımla beraber dinlemekteyiz. Selamlar yeğenime. Ergün Eryaman Face'ten. Oraya da selamlar arkadaşlar. Vallahi denk geldik Taylor Fishing. <laughs> Evet. Evet. Transferle ilgili konuşacağız arkadaşlar. Evet. Yüzümüz gülüyor. Allah herkesin yüzünü güldürsün arkadaşlar. Önce sağlık diyoruz. Gerisi kolay. Gerisi çözülebilecek konulardır. Sağlık önemli olan her zaman söylediğim bir nokta var. Evet. Kaynarcalı, Beytü Toprak selamlar. İzmir Kemalpaşa selamlar. Öncelikle evet. Hoş geldiniz güzel insanlar. Şimdi arkadaşlar az önce de baştan sonra da birçok futbola yakından ilgilenen isimler, kulüpten bahsettiğim isimler tabii ki. Görüşmelerimiz oldu. Çok teşekkür ediyorum Gülşen Yayla. Çok çok iyiyim. Neden transferler? Neden transferler yetişmiyor? Şimdi bana verilen cevap şu. Kötü oyuncu alacağımıza almayız daha iyi. Bakın. Kötü oyuncu alacağımıza almayız daha iyi. İllahi transfer yapmak için transfer yapılmayacak. Transferi takımı kurmak için, takımı daha üst seviyeye çıkarmak için yapacağız dediler. Şimdi yazın yapılan bazı transferleri katkı sağlamadığını gördük.
Yani şimdi Amartey ve Onana'yı almasaydık keşke daha iyiydi diyebiliyor muyuz? Herkes diyor. Şimdi o seviyede Beşiktaş yönetimi. Yani oyuncular var. Bunları alacağımıza almayalım daha iyi. Altyapıdaki çocuklara şans verelim daha iyi. Bakın şans verelim daha iyi. Anlatabildim mi? Bu birinci. Bence doğru bir yaklaşım. Katılıyor musunuz? Yani kötü oyuncu alacağımızı almayalım daha iyi. İyi oyuncu almak için uğraşıyorlar. Bakın iyi oyuncu almak için de uğraşıyorlar. Çünkü teşhisi koyabilen bir hoca, bir futbol aklı var Beşiktaş'ta ve tedavi uygulayabilecek bir doktor Fernando Santos. Doktor Fernando Santos. Onluk Baba Fernando Brondo diyor ama sevgili Cem selamlar. Ben Doktor Fernando Santos diyorum. Bu birincisi. Peki hocam neden bu kadro oynadı? Neden işte iyi oyuncular transferi yetiştirmedi? Şimdi diyorlar ki bu kadro deplasmanda Hatay'ı yendi, deplasmanda Rize'yi yendi. Bakın bu kadro. Bu kadro maç kazanan kadro aynı zamanda. Kazanan kadro ha. Yani Pendik maçında yenilen 4 golün ardından o oynadı, bu oynadı demek çok mu mantıklı? Oralara girersek tıkanırız. Ben onu söylemeye çalıştım. Hep size güzel insanlar. Sinirle konuşulduğu zaman çözüm olmuyor. Çözüm sakin kafayla. Efendim taraftar baskıyı kuruyor üzerimize. Bir tane oyuncu alalım. Kim gelirse gelsin. Yeter ki kamuoyu sussun diye transfer yapmayacaklar. Bakın çok doğru. Ama iyi oyuncularla konuşuyorlar. Şimdi bir tek sen Antalyaspor kupada çıktı. Bir tek sen Antalyaspor kupada çıktı. O zamana kadar transferler yetişir mi dedim, yetişir dedi. O maç önemli çünkü. Kesinlikle o maçta özellikle defansif orta saha ve iyi bir stoperin olması lazım. O maçta. Onlar yetişir denildi. Yetişmesi lazım zaten. Ama dedikleri doğru, bu kadro maç kazandı. Pendik maçından daha zor maçları kazandı. Yani deplasmanda arkadaşlar deplasmanda Rize'yi yeniyorsun ya. Hatay'ı yeniyorsun. Hocam Bu ayrı bir nokta. Bir dahaki sezon için galiba yabancı statüsü de değişiyor. İlk 11'de yabancı oynatma durumu var. Bir dahaki sezon için yabancı kaleci bakıyorlar. Hazırlıklı olun. Ya Türk de olabilir de yani bir kaleci daha transfer edilecek bir dahaki sezon için. Onu söyleyeyim. Ya burada Mert Günok'la Ersin'le ilgili bir durum değil. Kadro mühendisliği açısından. Yani ona sıcak bakıyorlar. Bir tane. Hayır Tortillas, ben Rize, Hatay'ı kıstas demiyorum. Onlar Beşiktaş'ın rakipleridir demiyorum. Bakın yanlış anlıyorsunuz. Yani çok tane tane konuşuyorum ki yanlış anlaşılmasın diye. Efendim Pendik maçında yeni transferleri niye yetiştirmediler deniliyor ya. O Pendik maçındaki kadro o Pendik maçından daha zor maçları kazandı. Onu demek istiyorum. Yani bu kadro, bak şimdi Antalya maçı için söyleyemiyorsun. Niye? Hemen transferlerin yetişmesi lazım. Oradaki hedef farklı. Değil mi? Onu demeye çalışıyorum. Ben de Mert Günok'un yediği gollerde ciddi hatalar var. Maç kurtarmışlığı da var ama üçüncü, özellikle geçen sezonun üçüncü bitirilen maçı, üçüncü olmamıza neden olan Konya maçı arkadaşlar. Yani bir tane böyle gol yersin. Ama sürekli olduğu zaman bu tarz goller sıkıntı oluyor. O yüzden arkadaşlar bir kaleci. O bir dahaki sezon planımız. Son bir nokta, ya daha doğrusu farklı bir nokta. Bakasetas'ı Beşiktaş 500 bin euro daha fazla veremediği için alamadı diye bir durum yok. Benim aldığım bilgi bu yönde. Kimsenin haberini yalanlamıyorum. Tüm emekçi kardeşlerimizin haberlerine, işlerine saygı duyuyorum. Belki ben yanılıyorum, belki onlar yanıldı. Belki onlarınki de doğru, benimki de doğru, o da olabilir. Ama Beşiktaş Bakasetas'ta her konuda anlaşmıştı. Daha iyisine de bakıyorlardı bu arada. Fakat Trabzonspor kulübü vermedi. Yani olay 500 bin euro falan değil. Trabzonspor kulübü vermedi. Öyle diyorlar. Çünkü neden? Trabzonspor oyuncuya demiş ki kardeşim git başka bir takıma, yurt dışına git. Gideceksen ancak öyle bırakırız seni. Yurt dışına git. Devre arasında. Sezon sonunda giderim dersen eyvallah. Sezon sonunda istediğin takıma gidersin. Biz bir şey diyemeyiz. Ama bonservisi bizde olduğu sürece ona demişler ki Türkiye'de Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'ye gitmeyeceksin. Çünkü onlar da kendi taraftarlarına haklılar. Ben de olsa ben de vermem. Yurt dışına git derim. Bakasetas bende oynasa, gitmek istese yurt dışına gideceksin. Türkiye'de bir takıma gitmeyeceksin. Öyle bırakırım seni derim.
Durum bu. Eğer olsalardı bence alırlardı. Daha iyisini de alırlardı onun. Bakasetas'a kim hayır der arkadaşlar. Dolayısıyla durum böyle. Bakın durum böyle. Bakasetas 500 bin euro fark nedir ya? <laughs> 500 bin euro bir yönetici çıkar cebinden verir. Böyle bir durum bu fark değil. Hani 2-3 milyonluk bir fark olur, o başka. Benim duyduğum bu. Ben sağlam yerden duydum. Trabzonspor haklı olarak vermemiş. Onun dışında Carvalho, Sanchez falan, Renato'dan bahsediyorum. Yani Carvalho daha önde ama William Carvalho dışında, yani William Carvalho'dan daha fazla gelme şansı olan oyuncular var. Bakın William Carvalho'dan daha fazla gelme şansına sahip oyuncular var. Orta saha için söylüyorum. Defansif orta saha için söylüyorum. Carvalho listede var. Oyuncunun bir iki devamlılığıyla ilgili şeyleri var. Çünkü öyle ismi var diye oyuncu almayacaklar. Yani Delali'nin de ismi vardı. Rebic'in de vardı. Chamberlain'in de vardı. İsimler olmuyor. Yani öbür tarafta Galatasaray git Tete'nin de var. Hakim Ziyech'in de var ismi. İsim olayı değil. Çok böyle katkı sağlayabilecek, Beşiktaş'ın temposunu yukarı çıkarabilecek isimlere bakıyorlarmış. Ve şunu da söyleyeyim. Beşiktaş aslında hoca aramıyordu. Valla Jorginho ismi önerilmiş arkadaşlar. Bakın. Önerilme başka bir şey. Ben de bir sürü önerilen futbolcu yazarım buraya. Menajer önermesi başka bir şey. Kulübün alması başka bir şey. Bakarız. Demek pozitif bakış açısıdır. Hani kulüp bir bakalım hele falan cevabı verdiyse pozitiftir ama kulüp kesinlikle transfer çalışmalarını aleni bir şekilde yapmıyor. Yani bazı muhabir kardeşlerimiz yanılabilir bazı konularda. Bazı muhabir kardeşlerimiz yanılabilir bazı konularda. Arkadaşlar hoca ile çift liste yok. Listeler birleşik durumda. Bizim listeye okey dedi diyorlar. Fakat arada kendi de birkaç oyuncu söylüyormuş. Yani işte şuna bir bakabilir misiniz? Kulüp alabilir mi bu oyuncuyu falan diye. Arada da birkaç tane kulüp, birkaç tane oyuncu Doktor Fernando Santos Brando söylüyormuş arkadaşlar. Onu da eklemekte fayda var. Yani transfer çalışmaları konusunda görüştüğüm kişilerin keyfi yerinde gibi. Ben öyle bir intiba aldım. Tabii bir bakalım kim gelecek, kim gidecek. Aboubakar'la yo gayet iyiyim Özgür Gezen. Sakin olduğum için. Belki sana öyle gelir. Aboubakar'la bir sorun olacağını zannetmiyorum. Yani Fernando Santos der ki bence ben Aboubakar'ı kadro dışı istemem. Bu benim oyuncumdur. Gelsin ve şans verir. Afrika Kupası'ndan döndüğü gün Aboubakar'a ilk 11'de şans verir. Yabancı basın Jota bitti ya da Jota bitti diyor. Olabilir. Seko Fofana onlar çok pahalı arkadaşlar. Redmond'da Gez ve Weghorst tekrar dönüş yolları çok açık değil. Teşekkür ediyorum. Enseyi karartmayalım. Evet. Enseyi karartmayalım <laughs> diye üyeliğim de var. İdris Demirbaş teşekkür ediyorum. Çarşamba günü Viyana'dayız. Arkadaşlar, Viyana'dan yayınlarımız devam edecek ama. Evet. Hocam böyle ağız bozuk kelimeler yazmayın. Engelliyorum sizi. Ve saygıya davet ediyorum. Saygısızlığa müsaade yok. Mücahit Akyıldız, ben seni mesajını göremedim bir türlü. Bir daha yazarsan sevinirim. Dün niye yayın yoktu? Dün bir toplantıdaydım. Geç döndük. Dedik o saatten sonra yaptım. Bayağı bir yorgundum. Vurdum kafayı yattım arkadaşlar. Ay inşallah Levent Mercan ya. İnşallah. İyi adam Levent Mercan. Emircan Özçelik, duy beni abi, duydum seni abi. Valla ben böyle Coutinho'lar, Motinho'lar zannetmiyorum. Teşekkürler Ahmet Şen. Ben zannetmiyorum be Coutinho'ları falan. Bakın çok zor oyuncu almak sevgili Yalçın ama iyi oyuncu almak için uğraşıyorlar. Bakın iyi oyuncu almak için uğraşıyorlar. Yani Fatma Hanım transfer yapalım diye transfer olmayacak. Çünkü kötü oyuncu alınacaksa alman daha iyi. Kötü oyuncu alınacaksa almam daha iyi.
Sen Fenerbahçe nasıl alıyor diyorsun. Sen Fenerbahçe'nin son 5 senede transfere harcadığı paranın ne kadar olduğunu biliyor musun? Şampiyonluk yok ama. Bir de öyle bakın. Takım olabilmek çok önemli. Bakın takım. Ne dedi Müller? Bizde dedi Alman oyuncular Ballon d'Or ödülü almaz ama bizim 4 tane yıldızımız var formamızda. Takımız çünkü. Abi Jorginho haberleri doğru ama önerilme. Sevgili Mücahit. Önerilme. Bir o kadar da satış yaptılar inan Mete. Evet yaptılar. Biz söylüyoruz. Taraftar satışa bakmıyor. Şampiyonluk var mı ona bakıyor. Sergen Hoca da o kadroyla takımı şampiyon yaptı. Bedava takımda şampiyon oldu. Neredeyse. Vallahi Emircan Özçelik. İş belli olmaz. Bu Galatasaray bu sene şampiyon. Beşiktaş bu sene şampiyon. Hiç hiç belli olmaz. Çalışma saatlerinde kolay takip edemiyorum. İyi yayınlar, sevgiler, saygılar hocam. Murat Alpatlı selamlar. Romanya'ya artık böyle bir gündüz bir gece yayın yapıyoruz. Günde 2 tane. 3 tane olacak. Ama üçünde de ben olmayacağım. Bir sistem oturtacağım. Sabahları Beşiktaş haberlerini okuyup değerlendirme olayı ve soruları alma. Öğleden sonra böyle bir gündüz yayını bir de akşam yayını arkadaşlar. 3 tane yeter herhalde değil mi? Fatih Şahin Türk futbolculardan giden olabilir mi? Olabilir. Sözleşmeler uzamayabilir, uzatılabilir. Yani bu arada görüştüğüm kişiler şunu da söyledi. Biz dedi hoca aranan dönemde aslında hoca aramıyoruz. Yani hocada sıkıntı olmaz. Hoca bulunur. Biz takım arıyoruz dediler. Nasıl ya dedi. Ya dedi sezon öncesi kampa gidilirken transferler harici takım 14-15 kişi olur. Şu an elimizde o da yok dedi. O kadar bir sayı yok elimizde. Biz takım arıyoruz. Biz takım kurmaya çalışıyoruz diyorlar. Çok doğru. Böyle bir durum var.
Böyle bir durum var. Çok doğru söylüyor. Söylüyorlar hatta. O nedenle biraz her böyle farklı sonucun ardından eski yönetimi ve teknik heyete çok eleştiriler geliyor. Yeni yönetime de hani her şey hazırdı falan diye. Planlar hazır ama bir kez daha söylüyoruz. Bana söylenen kötü oyuncu alacağımızı almayız, daha iyi, iyi oyuncu almak için uğraşıyoruz. Takıma katkı sağlayacak. 6 numara eksik. Bir tane 6 numara getirin orada dursun olayı yok. Yani o getirdiğin adam 6 numara alıp da 6 numara kenarda oturtup halen Necip ve Amir oynarsa olmuyor. İşte. Onun olmaması için uğraşıyorlar. Öyle olsun. Ben razı, ben beklerim. Ben beklerim. Bakalım sonuç ne çıkacak? Jorginho olayı doğru ama menajerlerin önermesi arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu dakikalarda, bu günlerde ne oluyor biliyor musunuz? Oyuncular menajerlerine haber veriyor. Bize oynayabileceğimiz kulüpler bu. Ben bugünkü konuşmadan sonra bakalım. Antalya çıktı. Sergen Hoca, Samet Hoca, Feyyaz Hoca. Ekibe bak. Bakalım Fernando Santos mu, Sergen Yalçın mı? Ama o döneme kadar transferler bitermiş. Onu da söylediler. Efendim bugünlük bu kadar. Transferde son durum bu. İsim yok. İsim yok. Çok gizli arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.